Kazancını arttırmak istiyor musun? <laughs> Cevabın evetse egonu yolundan çekmelisin. Ne demek istiyorum? Oğuz, senin duygularını ustalıkla yönetmek eğitiminin yerine ben başka bir eğitmenden duygularla ilgili başka bir eğitim alsam nasıl olur, ne dersin, tavsiye eder misin? Ne? Böyle bir soru geldiğinde benim yerime başka birinden benim verdiğim başlıkta bir eğitim alma kısmını bana soruyor. Git cevabını kendin al. Git dene bakalım hangisi daha iyiymiş, tecrübe et. Her durumda bana geri geleceksin. Bana geri döneceksin. İstanbul'da bir kuruma bir eğitime gittim. Bir günde şöyle kendime tatil vermiştim. Gezip dolaşırken bir mağazaya girdim. Ve çok tatlı bir ceketim var. Ona böyle ipek bir mendil bakıyorum. Böyle beyaz üzerine hafif böyle turkuaz ağırlıklı bir şeyler lazım. Merhaba, iyi günler, hayırlı işler dedim. Mendil lazım falan. Satış sorumlusu şöyle kafayı yukarıya doğru kaldırdı. Bana bakmıyor böyle, burnu havada. Biz ipek mendil satmıyoruz dedi. Peki dedim, nereden bulabilirim? Bulabileceğim bir yer var mı? Bilmiyorum dedi. Böyle, bilmiyorum dedi. Bilmiyormuş. Tamam dedim, çıktım. Üçüncü bir örnek Lyon'dan. Bellecour diye bir meydan var Lyon'da. Lyon'un en büyük meydanı, Fransa'nın büyük meydanlarından birisi Bellecour Meydanı. Böyle restoranlar var, kafeler var. Ben de badem sütlü latteyi çok severim ama köpüksüz olacak. Bulması zor biraz. Bulduğumda hemen böyle büyük boy içerim. Çok severim. Yani her gün içerim bulursam. Böyle bir sürü kafe var. Birinin önünde, o kafelerden birinin önünde kafede çalışanlardan birisi duruyor. Dedim ki badem sütlü latteniz var mı dedim. Şöyle yüzüme baktı, böyle donuk bir şekilde baktı. Buralarda badem sütlü latte olmaz dedi. Sonra kafasını çevirdi. Ben de mersi dedim, devam ettim. Bu üç örnekteki ana konu özgüvensizliğin yerini egonun alması aslında. Eğer gerçekten özgüveni yüksek biri olursan ve egonu yolundan çekersen kesinlikle daha çok kazanırsın. Kesinlikle gelirini arttırırsın. Ne demek istiyorsun Oğuz? Ne demek istiyorsun? Anlamadım. Örneklerini de anlamadım. Kafeye gidiyorum. Badem sütlü latte var mı diyorum. Bana şöyle söyleyebilirdi. Ya bu civarda bulmanız çok zor. Violyon var, orada bulabilirsiniz. Ama bir yarım saat kırk dakika yürümeniz gerekiyor. Ama bakın size en az badem sütlü latte kadar lezzetli başka bir şey öneririm. Bir melanj yapayım size. Bir deneyin. Yanında da böyle bizim küçük ev yapımı kurabiyelerimiz var. Onlardan ikram edeceğim. İçeride mi oturmak isterseniz, dışarıda mı oturmak istersiniz? Hı, dışarısı daha iyi. Bingo. Bak kazandı beni bir anda. Ama ne yapıyor bunun yerine? Burun havada. Yok diyor, bilmiyorum diyor. Bulamazsın, buralarda bulamazsın diyor. Ego yollarını kapatıyor. Mendil örneği. Tam olarak nasıl bir şey arıyorsunuz? Keten bir ceketim var da onun için şöyle beyaz turkuaz desenli bir ipek mendil arıyorum. Ceket ne renk? Kahve köpüğü. Ketene ipek çok olmaz beyefendi. İpek yerine daha pamuklu kumaştan, hatta vualden çok güzel mendillerimiz var. Gece mavisi rengi de kahve köpüğüne çok güzel gider. Ama bak beni yönlendirdi. Egosunun kurbanı olmadı. Özgüvenli bir şekilde ne yaptı? Uzmanlığını konuşturarak beni kazandı. Aynı şey benim için de geçerli.
Başka bir eğitmenden eğitim almak istiyorum. Duygularla ilgili başka bir eğitmenden eğitim almayı düşünüyorum. Oğuz ne dersin? Hmm. Git al dene mi diyeyim yoksa şöyle mi diyeyim? Tam olarak hedefin ne? Tam olarak ihtiyaç duyduğun şey ne? Bak elimde çok iyi bir eğitim var. Duygularını ustalıkla yönet. yedi modülden oluşuyor. Bu eğitimde ne yaparsın? Hem duygularının hem de hayatının ustası olabilirsin. Aynı zamanda özgüvenini çok güçlü bir şekilde inşa edebilirsin. Bu arada <laughs> kendi eğitim reklamını da yapıyorum ama katıl bu eğitime, pişman olmazsın. Katıl, pişman olmazsın bak. Ben ne yapmış oluyorum? Karşımdaki kişiyi kazanmış oluyorum. Egon yolunu kapatırsa hayatın hiçbir alanında ilerleyemezsin. İnanılmaz önemli bir konu. Kendini bloke etmiş olursun. Özgüvenli davranmayı öğren. Gelirin için, hayat kaliten için, başarın için, ilişkilerin için. Bu arada duygularını ustalıkla yönetmeyle ilgili eğitimimiz hazır. Ne zaman istersen başlayabilirsin. Buradan ya da videonun altına linki bırakıyorum. Özgüven yoksa yerini ego maskesi alır. Ve biz duygularımızı yönetmeyi öğrendiğimizde duygularımızın ustası olur ve özgüvenli, hayatı kaliteli birer bireye dönüşürüz. Sevgiler.